Herkese merhaba. Bu videomuzda evde peynir yapacağız. Yağlı peynir olacak. Şimdi öncelikle sütümüzü kaynattık. Kaynattıktan sonra biraz soğutuyoruz. Tam soğutmuyoruz, buz gibi olmuyor. Biraz soğuttuktan sonra aynen yoğurt mayaladığımız sıcaklıkta ortalama 35 ile 40 derece arası bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Şimdi peynir mayası var. Süper maya. Bu peynir mayasını almak isteyen arkadaşlara aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Onu veriyoruz ve karıştırıyoruz. Ortalama 60 gram kadar maya yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi zaten sütümüz kesilmeye başladı. Sütümüz kesildikten sonra bunu biraz kaynatacağım ben. Biraz da tuz vereceğim. Tuz ekleyeceğim. Bu sütü çiğden de yapabilirsiniz. Çiğden de oluyor. Çiğden yaptıktan sonra bir de pastörize etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş peynirimiz oluştu. Zaten bundan çok bir peynir çıkmayacak. Şu anda burada 5 litre süt var. Bundan ortalama maksimum 800 gram. Daha fazlası çıkmaz. Mayalandı. Şimdi bunu ocağa alacağım. Ocağa aldık. Şimdi bunu biraz kaynatacağız. Çok kaynatmayacağız. Böyle bir tık kaynayacak şekilde olması yeterli olur. Tuz ekleyelim. 1, 2,5. 2,5 yemek kaşığı da tuz ekleyelim. Şimdi bunu kaynatıyoruz. Bu işlem de tamam. Bu yeterli olacaktır. Suyla muhafaza edeceğim için biraz su almak istedim. O yüzden bir tencere koydum altına. Suyu oraya biriksin diye. Şimdi bunu süzüyoruz. Peynirimizi suyundan ayıralım şimdi.
Bunu bu şekilde koydum. Üzerine ağırlık koyacağım ki iyice süzülsün. Siz tabi peynir kalıbınız varsa peynir kalıbı da kullanabilirsiniz. Bunu soğuyana kadar süzdürüyoruz bu şekilde. Şimdi peynirimiz soğudu. Ben üzerindeki ağırlığı aldım. Yaklaşık 6 litre sütten, 5,5-6 litre sütten çıkan peynirimiz bu kadar. Şimdi peynirin suyundan biraz buna ekliyorum. Aynı zamanda salamura suyu olmuş oldu bu peynirin suyu da. Biraz da normal su ekledim ben. Siz dilerseniz tuzlu seviyorsanız normal su eklemeyebilirsiniz. Şimdi şu şekilde peynirimiz şu şekilde hazır. Suyunu da bekletmeyebilirsiniz. O size kalmış. Suyunu da bekletmezseniz bir haftalık, yaklaşık bir haftalık bir ömrü oluyor. Suyunu da bekletirseniz biraz daha ömrü uzuyor. Herhangi bir koruyucu maddesi olmadığı için bir haftalık bir ömrü oluyor. Daha önceki pizza videomda bahsettiğim beyaz peynir de bu. Yani bunu yağlı bir peynir. Pizzanın üzerine de kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olun. Videolarımı beğenip ve paylaşmayı, bana destek olmak açısından aşağıya yorumlar kısmında soru ve görüşleriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.